Evet, hemen küçük bir duyuru yapacağım. Bildiğiniz gibi Metro 2033 serisine başlamıştım. Bayağı da sürmüştü ama bu seriyi dondurma kararı aldım. Çünkü hem az izleyici alıyor hem de başka serilere başlayacağım için o seri benim için birazcık fazla geldi. Yani yeni oyunlara başlayacağım. Onun haricinde Metro 2033'ü de sürekli çekmek istemiyorum çünkü az izleyici alıyordu. Hem de yani son zamanlarda tamam güzel şeyler vardı, yaratıklar falan geliyordu. Ama ben bitirme kararı aldım. Yani dondurma kararı aldım aslında. Bitirmek değil. Başka bir zaman tekrar kaldığım yerden tekrar başlayacağım. Bu duyuruyu yapmak için. Peki Metro 2033'ün yerine başka oyun gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Zaten yeni serilere başlıyorum. Yani bildiğiniz gibi yeni serilere başlıyorum. Bunu önceki şeyde açıklamıştım. Yeni seriler, yeni oyunlar videosunda açıklamıştım. Oradan da bakabilirsiniz. İşte bu kadar. O zaman işte bu duyuruyu çekmek için bu vlogu yapıyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Görüşürüz.